Hangi indirim kanalından herkese selamlar, sevgiler. BİM iki Nisan iki bin yirmi dört resmi kataloğu çıktı. Hemen ürünlerimizi incelemeye geçiyoruz. İlk ürünümüz Rinso toz deterjan limon karbonat iki yüz kırk beş lira. Finish bulaşık makinesi kapsülü Ultimate Plus yüz doksan dokuz lira kırklı. Kotex günlük hijyenik pet parfümsüz elli altılı altmış dokuz lira. Kotex Natural hijyenik pet gece için on dörtlü elli dokuz lira. Güldal çamaşır suyu dört litrelik elli dört elli. Bulut çamaşır yumuşatıcı kırışıklık karşıtı altmış beş elli. Mis Arap sabunu bir litre otuz yedi elli. Lavabo açıcı jel yedi yüz elli gram otuz iki elli. Komili ıslak havlu on sekiz elli doksanlı. Soft cepli sunum peçete kırka kırk santimetre yirmili otuz dokuz elli. Komili sıvı sabun Gül Bahçesi tropikal esinti altmış beş lira. Senfoni bulaşık deterjanı bir buçuk litre kırk iki elli. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Çamaşır renk koruyucu mendil onlu yirmi dokuz elli. Jel banyo kokusu yetmiş beş lira. Tuvalet blok ikili elli beş lira. Makromax saplı renkli ovma teli yirmi beş lira. Makromax sünger beşli otuz lira. Fakirden halı şampuanı bir litre kırk dokuz elli. Vileda Beyzi temizlik bezi onlu altmış dokuz elli. Vileda silgi sünger ikili otuz dokuz elli. Flormar maskara doksan beş lira. Kil maskesi on dokuz elli. Ekomis orta boy buzdolabı poşeti yirmi dört otuz sekiz santimetre dörtlü yirmi altı elli. Büyük boy büzgülü çöp torbası onlu yirmi beş lira. Listerine ağız bakım suyu iki yüz elli mililitre kırk beş lira. Difaş diş fırçası Micro Clean ikili otuz beş lira. Diş macunu üçlü etki ekstra beyazlık ikili yetmiş beş mililitre kırk dokuz elli. Peeling jel yüz elli mililitre altmış dokuz elli. Yüz temizleme jeli iki yüz mililitre altmış sekiz elli. Yağsız yüz nemlendirici krem elli mililitre altmış sekiz elli. Hobby'den el ve vücut losyonu otuz iki elli. Dove'dan deodorant yüz elli mililitre doksan dokuz lira. Veet Sir A'da bandı klasik on ikili altmış altı elli. V tüy dökücü krem yüz mililitre altmış altı elli. Taft saç köpüğü yüz elli mililitre doksan dokuz lira. Taft saç spreyi Ultimate iki yüz elli mililitre doksan dokuz lira. Taft saç spreyi mega güçlü kaşmir iki yüz elli mililitre doksan dokuz lira. Gliss şampuan Aqua yarım litrelik yetmiş iki elli. Gliss saç maskesi dört yüz mililitre yüz altmış dört lira elli kuruş. Gliss sıvı saç spreyi iki yüz mililitre seksen dokuz elli. Solo kağıt havlu bambu on altılı yüz on dokuz lira. Blue Mega kağıt havlu yetmiş dört elli. Bebek bezi aylık paketlerde tüm boyutlarda paket fiyatı iki yüz on dokuz lira. İp askılı atlet kadınlar için small ve X large bedenleri aralığında elli beş lira. Riban atlet erkekler için small ile X large bedenleri aralığında altmış lira. Slip kadın small'dan X large bedenlerine kadar siyah, beyaz ve ten renkleri ile ikili kırk beş lira. Havlu bel boxer erkekler için medium ile X large bedenleri aralığında elli beş lira. Soket çorap erkekler için yedili seksen dört elli. Soket çorap kadınlar için yedili seksen iki elli. Tenis soket çorap çocuklar için dokuz ile on dört yaş aralığında uygundur on sekiz elli. Boxer erkekler için medium ile X large bedenleri aralığında elli beş lira. Tenis soket çorap erkekler için yirmi dört elli. Tenis soket çorap kadınlar için yirmi iki elli. Soket çorap çeşitleri çocuklar için on dört elli. Soket çorap lastiksiz kadınlar için yirmi iki elli. Okyanus midi bölmeli organizer otuz beş lira. Okyanus midi organizer farklı bir model otuz lira. Maxi bölmeli organizer altı bölmeli kırk lira. Makyaj çantası midi yetmiş beş lira. Makyaj çantası maxi yetmiş dokuz lira. Sempatik renkli kutuda toka seti kırk beş lira. Sempatik temalı peluş taş toka seti kırk beş lira. Yine sempatik renkli peluş lastik toka üçlü yirmi beş lira. Renkli boncuklu taç otuz lira. London Thomas ikili şeffaf kelebek ve papatya mandal kırk beş lira. Eldiven kese sisal kırk dokuz elli. Sırt banyo kesesi kırk dokuz elli. Oda kokusu yüz beş lira. Elektrikli oda kokusu yedek bahar çiçekleri seksen beş lira. Lavanta kokulu elli beş lira. Freshmatic yedek bahar çiçekleri doksan beş lira. Bato külot kadınlar için large ve iki X large aralığında kırk beş lira. Bugünkü indirim videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Yarın yeni video ile görüşmek üzere. Hoşça kalın.